Değişik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Değişik TV'de yepyeni olan bir programla beraberiz. Sen de Evini Bul'a hoş geldiniz. Bu program sayesinde Fransa'da yaşayan ve ev sahibi olmak isteyen gurbetçilerimizi hayallerine bir adım daha yaklaştıracağız. Eğer siz de Fransa'da yaşıyorsanız ve ev satmak veya ev satın almak istiyorsanız bu program tam size göre. Ev alma veya ev satma işlemleri birçok insan için çok zor ve sıkıcı olabilir arkadaşlar. Piyasayı araştırmak, doğru evi bulmak, bankalar ve emlakçılarla görüşmek, ev gezmek, bunların hepsinin yanında bir de dolandırılmamak lazım. Yani anlayacağınız tüm bu aşamalar oldukça zaman ve sabır gerektiriyor. Ama artık bütün bunlara son arkadaşlar. Değişik TV sizin için bu süreci kolaylaştıracak. Ev sahibi olmak özgürlük ve güven demektir. Ve bunlardan en önemlisi de evlatlarımıza bir garanti bırakmaktır arkadaşlar. Ha, bunun üstüne bir de verdiğimiz kiralar da cabası. Siz Sen de Evini Bul programını kaçırmayın. Gerisini biz hallederiz arkadaşlar. Birazdan ev alım ve satım sektöründe uzman olan Tolga Bey ile beraber olacağız. Ve belki de hayalinizde olan o evi size tanıtacağız. Hadi isterseniz fazla zaman kaybetmeden Tolga Bey'in yanına gidelim. Evet arkadaşlar, biraz önce size bahsettiğimiz ev alım ve ev satım sektöründe uzman olan Tolga Bey ile beraberiz. Tolga, istersen kendini hızlıdan sen Değişik TV izleyenlerine tanıt.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Tolga Demir, emlak sektörüyle ilgileniyorum. Hemen hemen 6 yıl oldu bu emlak sektörüyle ilgilendiğimiz ve müşterilerimize en güzel hizmeti sunmak için çekirdekten başladık ta şimdiye kadar. Şimdi de hizmetimize devam ediyoruz.
Arkadaşlar Tolga Bey gerçekten de, Tolga diyeyim ben de istiyorsan sana.
Evet, <laughs> evet Serkan abi.
Tolga gerçekten de çok mütevazi, dediği gibi bu işin okulunu okuyan bir arkadaşımız ve ardından da 6 seneydi galiba bildiğim kadarıyla.
Aynen. Evet.
6 seneden beri gurbetçi, hem gurbetçilerimiz hem de yabancılarla da çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Ev sahibi yapan bir isim ve öyle bir şey ki arkadaşlar, yani Tolga'yı gören 10 kişiden 9'u ev sahibi oluyor. Öyle değil mi Tolga?
Aynen öyle. Öyle abi. Buradaki mesela gurbetçi arkadaşlarımız var. Gurbetçi abilerimiz, ablalarımız var. Burada ev almanın nasıl olduğunu, nasıl sattığını, nasıl aldığını bilmedikleri için biz de bu konuda gerçekten yardımcı oluyoruz hepsine.
Çünkü dediğimiz gibi kendisi okulunu okumuş.
Yani aynen öyle.
Yani bizim için, bizim gözümüze zor görünen Bütün her şeyin aslında sen ustasısın.
Hı.
O yüzden Değişik TV biraz önce açarken dedim ki sizi Tolga ile tanıştıracağım.
Aynen öyle. Aynen.
Siz evinizi seçeceksiniz, o da alacak dedim.
Aynen öyle.
Bütün kağıt, küreklerle bütün her şeyle sen ilgileniyorsun.
Aynen öyle. Zaten bu şeyde de bu gurbetçi ablalarımız, abilerimizin en büyük problemi de yani dil konusu, kağıt konusu. Ve o konularda hem Türkçeyi çok güzel bildiğimiz için hem de Fransızcayı çok güzel bildiğimiz için bu konuda gerçekten çok yardımcı oluyoruz bizim milletimize.
Aynen. İşi hallediyorsun. Harika. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Aslında hani <laughs> dili olanlar için bile aslında ev alacağım dediğiniz zaman ya da ev alsam mı dediğiniz zaman böyle bir hem bir heyecan hem de bir korku geliyor.
Aynen.
Çünkü ne yapacağız, nereden başlayacağız?
Hı.
Birçok sorunlarla karşılaşabiliyorlar.
Aynen öyle.
Onlar bitti değil mi yani?
Aynen. Ya şimdi kendi milletinizden olan birisine daha çok güvenebilirsiniz.
Onlar bitti. Aynen.
O yüzden yani mesela bütün süreçler, banka süreci, noter süreci, devlet süreci falan bu emlak sektöründe çok detaylı şeyler var. Bunları herkes bilmediği için bazen korkabilir ama korkacak hiçbir şey yok. Bunun her şeyinde biz yardımcı olabiliyoruz.
Süper. Ve işte sen de işin ustası olduğun için biz de Değişik TV olarak arkadaşlar bugün Tolga ile beraberiz ama sadece bugün değil.
Teşekkür ederim.
Çünkü programımız birkaç sefer seninle beraber olacak.
Evet.
Çünkü arkadaşlar Tolga dedi ki Serkan abi dedi sen geleceksin kanalla buraya. Gelmişken hiç yoktan elimizde olan evleri de gösterelim dedi.
Aynen öyle.
Hatta bir de Değişik TV izleyenlere hem size hem de bize bir torpil yaptı. Daha yeni ajansına düşen Evry-Courcouronnes'da bir evin yanındayız hemen arkamızda.
Aynen öyle.
Ve bu evi ilk başta Değişik TV izleyenlerine gezdirelim.
Aynen öyle.
Belki hayalinizdeki evdir. Ne dersin, başlayalım mı hemen?
Olabilir abi.
Hadi gidelim o zaman Tolga.
Başlayalım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs>
Tolga daha yani yeni girdik. Evin bahçesindeyiz.
Evet.
Ön bahçesindeyiz ve bunun arka bahçesi de var.
Evet.
Ama arkadaşlar gerçekten de ev bayağı bir güzel, bayağı bir büyük gözüküyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biraz böyle evi bir tanıtır mısın? Evry-Courcouronnes'u da biraz tanıtır mısın?
Ev şöyle tanıtayım. Evry-Courcouronnes'un Courcouronnes Centre bölgesinde olan bir evdeyiz şu an. Ve Courcouronnes Centre Evry'nin en güzel sektöründen ilk başlarda gelen bir yer. Bu evin özelliği büyük olması, büyük aile için yani gerçekten tasarlanmış.
Ne kadar büyük, kaç metrekare burası?
150-170 metrekare arası 6 odası var.
Çok iyi.
Hatta bir odasında bizde suite parentale diyoruz. Yani anne babanın olabileceği oda.
Aha.
Odanın sadece kendisi 17-18 metrekare sadece kendi odası.
Harika.
Banyo, tuvalet hariç. Bunlar da odanın içinde.
Çok çok süper.
Yani toplamda 20-25 metrekarelik bir oda oluyor. Yani 6 odası, Garajı var arabanızı koymak için.
Kaç metrekareydi?
150-160 metrekare bir ev.
Çok süper.
Büyük salonu, mutfağı tertemiz, arkada verandası var. Arkada bir küçük bir terası da var. Hem verandada hem de terasta oturabileceğiniz bir şekilde. Önde bahçesi, arkada bahçesi. Bir de şöyle bir şey. Courcouronnes Centre, tramvay yeni geldi. Evry ile Massy arası. Ondan sonra otobüsler falan hepsi burada var. Hemen bu 2 dakika ayakla gittiğinizde bir centre commercial var. Ve o centre commercial'da tüm alışveriş yapabileceğiniz her şey var.
Carrefour mağazası mıydı yoksa? Çünkü ben gelirken Carrefour'u da gördüm.
Yani Carrefour aynen.
Çok bayağı bir yakın buraya.
Carrefour var, öbür mağazalar yani mesela pastanedir, bilmem kasaptır, hepsi var yani, hepsi mevcut.
Sana bir soru soracağım. Şimdi ev almak isteyenlerin aradığı şey huzur.
Evet.
Evry-Courcouronnes şu an bulunduğumuz yer. Evry-Courcouronnes zaten huzur dolu bir yer olarak biliniyor zaten.
Şu an aynen öyle. Aynen.
Bu tam bulunduğumuz bölge peki. Huzurlu bir bölge mi, nasıl bir bölge?
Çok huzurlu bir bölge. Hatta dikkat ettiyseniz geldiğinizden beri sadece burada oturan kişiler gelip gidiyor.
Aynen öyle, gerçekten de öyle.
Başka kimseyi duymuyoruz. Yani yabancı hiçbirini görmüyoruz. Sadece burada oturanlar geliyor evlerine ve yabancı asla kimse yoktur. Yani olanlar da bir misafir gelebilir.
Harika. Arkadaşlar biliyorsunuz artık, beni tanıyorsunuz. Ben Parisli değilim, ben Nante'lıyım ve Nantes'ın da gerçekten o pavyon evlerinin olduğu yerlerin huzuru gerçekten de çok bilinen bir şey.
Aynen.
Ben kendimi şu an Nantes'ta hissediyorum gibi.
Çok sakin. Gerçekten.
Harika. İstersen
Çok sakin olmasına rağmen bir de şöyle söyleyeyim. Çok sakin olmasına rağmen her yere de ulaşım olarak çok yakın.
harika.
Asis, National Set falan, ondan sonra Evry'nin merkezine falan her yere çok yakın bir ev.
Çok süper. İstersen Tolga, biz dışarıdayken şu arka bahçeyi de görelim, o verandanın olduğu, pergolanın olduğu yeri.
Hı? Tamam, gösterelim.
Hemen ardından da içini gezelim.
Tamam, aynen.
En son olarak da buranın fiyatını soracağım.
Evet, tamamdır.
Fiyatını hemen söylemeyelim. En sonunda fiyatını soracağım. Arkadaşlar hep beraber şimdi bu evin arka bahçesini gezelim. Buyurun. Evet arkadaşlar, şu an evin arka bahçesindeyiz.
Evet, arka bahçesinde.
Buralar bir pergola da var. Tanıtır mısın biraz buraları Tolga izleyenlere?
Aynen öyle. Dediğim gibi, az önce dediğim gibi yani veranda pergolası var. Burada bir terası var. Etrafı biraz toprak dolu. Hatta burada bizim <laughs> milletin sevebileceği hurma ağacı da var.
Hurma ağacı, aynen.
<laughs> Hem hurma ağacı, hem yeni dünya ağacı, hem zeytin ağacı. Yani istediğiniz ağaçlar var.
Yani bu evi alan direkt meyvelerinden de yararlanacak diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Harika ya, çok harika. İstersen o zaman içeri geçelim mi artık?
Geçelim.
İçeri bakalım mı?
İçeriye bir bakalım.
Hadi bakalım, hadi izleyenler.
Hadi gelin bakalım.
Buyurun. Tolga, evin içine girdik.
Evet.
Koskocaman bir salonla karşılaştık. Yani bayağı bir büyük bir salonla karşılaştık.
Evet. Evet.
Ben hemen işin uzmanına bırakıyorum sözü. Sen istersen şu alt katı bize güzel bir tanıtırsan süper olur.
Ya alt katında evin büyük bir salonu var. Salon bir de salle à manger, yemek odası diye. Yan tarafında bir mutfak var. Mutfağı hem böyle açık ya da kapalı olarak kullanabiliriz. Buradan direkt salondan kapı yok şu an.
Ama kapı yok yine de mutfakta şu an. Evet, ama istedikleri gibi.
Yani daha güzel yani öyle tam salonun içinde olan mutfaklar gibi değil.
Okey.
Kenarda Hem böyle açık kalabilir hem de kapanabilir.
Aynen. Zaten evi alan kişi ne isterse yapacak büyük ihtimal.
Salondan aynen.
Ama böyle arkadaşlar açık olması bence çok çok iyi.
Aynen öyle. Aynen.
Yani şu an hiç havayı bozmuyor. Kaç metrekare bu aşağısı? Ya da devam et istersen.
Ya aşağı şöyle anlatayım. Salondan zaten direkt şeye gidiyorsunuz. Verandaya, terasa falan.
Aynen.
Ondan sonra öbür taraftan aynı şekil evin ön tarafına çıkıyorsunuz. Yani bir tane odası var aşağı katta. Banyosu, tuvaleti falan hepsi mevcut bu aşağı katta. Yarın bir gün mesela yaşlanmayı düşünmek lazım.
Aynen.
Yaşlanınca mesela alt katta oda olmazsa biraz sıkıntılı oluyor.
Aynen.
Bazı müşterilerimiz o yüzden evini bile satıyor.
Aynen.
Alt katta oda yok diye.
Çok çok doğru.
Burada güzel bir odamız var alt katta. Salon, mutfak, bir oda, bir tuvalet banyosu olarak ev bu şekilde altı.
Harika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bu arkamdaki kapıyı açtığımız zaman açabiliriz değil mi böyle?
Evet evet.
Kendi evimiz gibi kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Hemen açtığınız zaman pergola bölümü burada. Onun hemen arkasında biraz önce gösterdiğimiz arka bahçe var.
Evet.
Hemen de senin sol tarafında da mutfak var.
Mutfak var.
İstersen mutfağı bir gezdirelim mi arkadaşlara?
Tamam, olur, sıkıntı yok.
Tamam, gel bir mutfağa geçelim. Arkadaşlar mutfağa gidiyoruz, gelin. Şu an mutfağın içindeyiz.
Evet.
Mutfak hakkında neler söyleyebiliriz Tolga?
Mutfağı güzel, büyük bir mutfak. Gördüğünüz gibi büyük bir buzdolabı giriyor.
Aynen.
Ve mutfak gerçekten L şeklinde, her şeyi mevcut durumda.
Bu böyle kalacak değil mi yani?
Mesela bu böyle kalıyor.
Bunları kaldırmayacaklar.
Her şey böyle kalıyor. Bulaşık makinesi falan hepsi aşağıda. Yani bu şeyin içerisinde.
Bulaşık makinesi de mi kalıyor?
Evet, hepsi kalıyor.
Mikro fırın.
Mikro, her şey, buzdolabı hepsi kalıyor.
Buzdolabı. Buzdolabı da...
Evet, <laughs> hepsi kalıyor.
Wow, çok harika.
Hatta isteyenler mesela bu mutfağın şeyleri küçük gelebilir bazı ailelere.
Aha.
Üst tarafa da bir mutfak dolabı yapma şansları var.
Aynen.
Yani üst tarafı da doldurabilirler.
Evet arkadaşlar, siz isterseniz mutfağı biraz gezin videolarla.
Hı?
Biz de o senin dediğin alt kattaki odayı gezelim o zaman.
Evet, tamamdır.
Hadi arkadaşlar, mutfakta sizi baş başa bırakıyoruz, biz uçuyoruz. Wow, o kadar da küçük bir oda değilmiş yine de o kadar.
Burası normal bir oda.
Evet.
Yani odayı şimdi faslı oldukları için burası salon maroken yapmışlar.
Tamam, buranın o zaman şu anki sahipleri Faslılar, Marokenler.
Yani burası normalde şu anki sahipleri faslı aynen. Kendilerine özel salon bu. Yani faslılara özel.
Ya şöyle gelmişken valla salon, yani Faslılar da yapmışlar.
Bir oturalım, bir rahatlayalım.
Bir oturalım şöyle Faslı gibi bir oturalım bence.
Oh, bir tane de şey olsaydı çok rahat yemin ederim.
Ya rahat mı? <laughs> Gelmişken bir çay da içelim istersen.
Bir de şey olsaydı biliyor. Aynen onu diyecektim. Bir de naneli çay olsaydı var ya şu an.
Fas çayı.
Bir de nargile de olsaydı iyi olurdu ama biz bugün burayı Değişik TV izleyicilerle tanıştırmaya geldik.
Evet.
Bir gün bir keyif yaparız. Bir nane çay falan böyle bir şey yaparız.
Seve seve.
Bu oda aşağı hakkında söylememiz gereken başka şeyler var mı? Salonu gezdik, mutfağı gezdik, odayı gezdik, pergolayı gezdik, ön bahçeyi gezdik, arka bahçeyi de gezdik.
Evet, hemen hemen evet.
Yani şu an bile bayağı bir büyük gözüme geldi benim.
Şimdi yukarılara çıkalım bir bakalım odalara.
Yukarılara çıkalım o zaman şimdi diyorsun. Evet arkadaşlar, Tolga Bey bizi yukarılara çıkaracak.
Aynen öyle.
Bakalım oralarda neler var. Hadi gidelim Tolga.
Hadi gidelim.
Ama burası da iyiydi gerçekten. Rahatım üzerindeydi ha. <laughs> Buyurun. <laughs> Hadi bakalım.
Yukarıda daha iyi.
Tolga, yukarıya çıkalım.
Hı?
Yukarıda göreceklerine inanamayacaksın tarzı konuştum biraz önce.
Evet.
Ne olabilir ki dedim ama gerçekten de yukarının ilk katındayız şu an.
Aynen öyle.
Çünkü bir kat daha var galiba biraz.
Aynen öyle. Ara kat diyelim buraya.
Ara kat.
Çünkü merdivenden çıkıyoruz. Direkt bu oda var. Biraz daha çıkıyoruz. Öbür odalar var.
Aynen. Şu an
Az bir şey daha çıkıyoruz. Öbür bir tane oda var.
o zaman ya bir daha yine mi çıkacağız ondan sonra?
Evet.
Arkadaşlar bu ev gez gez bitmeyecek gibi gözüküyor.
Evet.
Ama zaten Tolga demişti ilk başta, hani Değişik TV izleyenlerine fevkalade bir ev gezdireceğim dedi.
Hı.
Ve bu ev de galiba daha yeni ajansına düştü değil mi?
Evet.
Yani daha şu ana kadar kimse gezmedi. Ama gezecek olan kişiler var mı?
Aynen öyle. İlk gezen sizsiniz. Gelecek. Yani ayarlıyoruz şu an.
Gelirler. Ya böyle bir eve gelmezlerse zaten o tuhaf olurdu. Siz de elinizi çok hızlı tutabilirsiniz.
Aynen.
İstersen hemen burayı bir tanıyalım. Çünkü banyoda görüyorum, burası çok büyük bir yatak odası.
Evet.
Buradan biraz bahseder misin Tolga?
Burası dediğim gibi, az önce de dediğim gibi yani büyük bir yatak odası. İçinde tuvalet, banyo, her şeyi olan bir oda. Yani hemen hemen 20-25 metrekarelik bir oda.
Hemen şöyle döndüğümüz zaman burada bir banyomuz da var arkadaşlar. Şöyle banyomuza da bir bakalım istersen.
Aynen öyle. Gel bir banyoyu da bakalım abi. Şöyle şurada güzel bir banyomuz var.
Çok harika. Çok çok iyi.
Kenarda duş, şurada el yıkama, lavabo falan.
Süper. Aşağıdaki yerde de hem duş vardı hem tuvaleti vardı.
Bir tuvaleti de var burada. Aynen öyle.
Burada da hem duşu da var.
Burada da aynı. Sadece bu odaya özel.
Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey ki, yani benim bu evde yaşayasım geldi artık çünkü burası
Gel bence göstermeden önce seninle notere gidip satalım sana.
sabahtan beri onu düşünüyorum biliyor musun?
<laughs>
Ama burası bilmiyorum, daha fiyatını bilmediğimiz için o yüzden bir şey demiyorum.
Sana bir şeyler yaparız Serkan abi ya.
Harikasın ya Tolga. Ama inşallah Değişik TV'den gelen herkese güzel kolaylıklar yapacaksın.
Herkese kolaylık sağlayacağız.
Gerçi ilk başta dedik sen Tolga bütün her şeyle ilgilenecek arkadaşlar.
Evet.
Siz yeter ki evi beğenin.
Hı.
Şimdi bu oda öyle bir oda ki hani ev zaten çok güzel bir ev gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Ama arkadaşlar hani sadece bu odada yaşanılır diye ben düşünüyorum yani, çünkü hem büyük, bir de şöyle bir şey ki görüyor musunuz tam bilmiyorum, hemen yukarıda pencerelerimiz var.
Aynen öyle.
Diğer tarafta yeniden pencere var. Yani bildiğin Uzandığın zaman yıldızları seyredebilirsin.
Hı.
Bu şekilde huzur dolu bir yer arkadaşlar ve banyonun da odada olması.
Öyle. Aynen. Hı.
Ben biraz keyfime düşkün olduğum için yani benim için 10 numara 5 yıldız bir yer burası.
Aynen öyle.
Burası bitmedi o zaman anladığım kadarıyla.
Burası bitmedi. Bir de yukarı çıkacağız.
Bir kat daha yukarı çıkıyoruz.
Aynen öyle.
Tolga bizi ilk baştan yani sizi uçuracağım dedin. Yani uçuruyor arkadaşlar. Birinci katı geçtik, ara kata geldik. Şimdi en üst kata mı çıkıyoruz şimdi?
Yok, bir kat üstüne, ondan sonra en üst kat.
Uçmaya devam arkadaşlar. Tolga'yı takip ediyoruz. Tolga sendeyiz.
Evet, gidelim.
Buyur. Evet arkadaşlar, Tolga ile beraber uçmaya devam ediyoruz. Şu an birinci katı geçtik, giriş katını. Ara katı geçtik. Şu an diğer kattayız arkadaşlar. Ve Tolga burada 1, 2, 3, 4, 5 tane kapı görüyorum arkadaşlar.
Evet.
Ve bir tane de merdiven görüyorum yine.
Evet.
Biraz buradan bahseder miyiz? Burada neler var?
Ya burası dediğim gibi yani tam burası 1, 1, 2, 3 diye gitmiyor. Salonu var. Oradan çık bir ara kat var.
Giriş katındaydık. Aynen.
Ara katın bir üstüne çıktık.
Aynen.
Oranın bir üstü burada şimdi şöyle bir şey var. Şurada tuvaleti var. Arka taraf banyosu.
Evet.
Burada bir odası. Burada birinci odası ve karşıda o bir oda daha. Üç oda.
3 tane oda var.
Üç oda.
Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi merdivenlerden çıkar çıkmaz şu an merdivenlerden çıktığımız zaman bu şekilde kalıyoruz.
Evet.
Sağ tarafa döndüğümüz zaman bir banyo var. Banyo da büyük bir banyo.
Evet.
Onu da gezdireceğiz size. Hemen burada bir tuvaleti var ve burada 3 tane oda var.
Üç oda. Aynen.
Odalar küçük odalar mı, büyük odalar mı?
Bir tanesi çocuk odası, geri kalan ikisi güzel odalar.
Okey, yani bir tane küçük, diğerleri de daha büyük.
Yani büyük değil.
2 tane de oda var.
Biraz daha büyük. Aynen.
O zaman
Az önce gördüğümüz gibi büyük değiller ama <laughs> yani bu normal evlerin, gerçekten normal evlerin odaları gibi buradakilerde.
yani bakacağız çünkü orası bayağı büyüktü. Harika. O zaman hemen arkadaşlar bu katı da hep beraber gezelim istersen. Hadi gelin bak.
Tamam, gezelim. Hadi gidelim.
Şimdi Tolga, buraya da gezdik. 3 tane odayı da gördük, banyoyu da gördük, tuvaleti de gördük ama şu yukarıya çıkamayacağız galiba. Yani
En üst kata çıkamıyoruz evet, çünkü şu an tadilat yapılıyor. Yani şu an tadilatlar bitirince yani yukarısı biraz şey, tavanı düşük olduğu için alt katı da yani üst kattaki yeri oda da yapabiliriz.
ne yapılıyor tam olarak orası?
Şey de yapma şansımız var. Bir oda bir de büro yapabiliriz mesela. Yani salonun, evet, salonun uzunluğu kadar bir büyüklük var yukarıda.
İsteyen salon bile yapabilir o zaman. Aşağıdaki salonun uzunluğu kadar büyüklük, uzunluk yukarıda da var.
Evet, aşağıdaki salonun uzunluğu kadar. Evet, aynen öyle.
Hem de çatı katı, orada büyük ihtimal pencereler de vardır.
Aynen. Evet, evet, çok güzel bir yer. Yani şu an ev sahipleri de zaten çok güzel bir yer yapmaya çalışıyorlar. Yani yukarıyı direkt yani güzel bir oda veya büro yapacaklar. Onlar tam kararı vermediler. Gidecekleri için tam şey yapmadılar yani tam o kadar çok istediği bir şeyler yapmıyorlar.
Tamam, okey.
Satış için daha güzel böyle daha düzgün dursun diye tadilat yapılıyor.
Biz o zaman aşağıya inelim.
Evet.
Aşağı indikten sonra da artık bu evin kaç para olduğunu, fiyatını öğrenelim o zaman senden.
Olur, tamamdır.
Hadi arkadaşlar, salona geri gidiyoruz.
Salona gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Şimdi paradan konuşacağız. Şimdi fiyattan konuşacağız Tolga.
Evet. Aynen.
Bu evin fiyatı ne kadar, izleyicilerimizle paylaşır mısın?
Hı. Hazır mısınız? <laughs> Hazır mısın abi?
Çok da korkutma şimdi, beni de korkutmaya başladın. Ev o kadar güzel ki hani fiyat, ben şu an böyle bir 700-800 bin euro falan bir şeyler bekliyorum.
Yok, korkma değil. Evin güzelliği evet. Yok, öyle değil. Yani evin fiyatı da o kadar çok pahalı değil. Herkesin de yani herkes demesek de yani çoğunun alabileceği bir ev şeyi yani fiyatı.
Ne kadar fiyatı?
Şu an fiyatı 420 bin euroya.
Çok iyi arkadaşlar.
Çok iyi bir fiyat.
Ben çok çok daha yüksek fiyatlar bekliyordum.
Yani 6 odalı bir ev. Mutfağı, banyosu, 3 tane banyo, tuvalet hepsi içinde. Yani 420 bin euro.
Çok çok harika.
Bahçesi falan büyük bir bahçesi var. Hem önde hem arkada terası, verandası, her şeyi yani kış mutfağı var bir tane oda.
Aynen.
Yani kışın şey yapabiliyorsun.
Bir de şöyle bir şey de söylemem lazım arkadaşlar. Biz size evin %80'ini gösterebildik. Çünkü yukarıda çalışma olduğu için yukarıya çıkmadık arkadaşlar.
Evet,
Bir de bunun yanında o pergolanın orada aynı kış mutfağı mı yoksa orası?
evet. Kış mutfağı var.
Pergolanın hemen aşağı tarafında bir
Evet, aynen orası kış mutfağı diye geçiyor. Garajı da var.
garajı da çekmedik.
Evet.
Aynen, garajı gösteremedik.
Çünkü biraz dağınık olduğu için.
Arkadaşlar şu anki evin sahipleri taşınma aşamasındalar. Yarı burada yaşıyorlar, yarı Dubai'de yaşıyorlar.
Evet.
Onlar zaten bu yüzden galiba evi satıyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü Fransa'dan taşınıyorlar.
Aynen öyle.
Valla Tolga,
Yani gerçekten herkesin alabileceği bir fiyatta ev. Ev almak istiyorsanız gecikmeyin derim.
şimdi şöyle bir şey daha soracağım Tolga. Biz ilk baştan ne dedik? Dedik ki siz evi beğenin dedik. Gerisini Tolga halledecek dedik.
Evet, aynen öyle.
Şimdi diyelim ki birisi evi beğendi, bize ulaştı. Biz de sana direkt iletişim kurdu seninle beraber.
Evet.
Ki ondan sonra.
Şimdi her şey tamamsa, gelirleri bu evi almaya yetiyorsa Biz noter işlemleridir. Ondan sonra banka tanıdı, bankasından kredisi geçiyor mu, geçmiyor mu ya da faizi yüksek veriyordur belki bankası.
Hı hı.
Kağıtları hepsi yasal olarak bütün kağıtları da tamamsa ona göre biz kendi bankamıza yolluyoruz. Banka kabul eder veya kabul etmez.
Aha.
Başka bankalara da gidebilir. Yani kendi tanıdığı kurtiyeler de olabilir. Yani istediği şeyi yapabilir. Yasal yönden her türlü biz yardımcı olabiliyoruz.
Çok harika.
Ondan sonra zaten A'dan Z'ye müşterilere yardımcı oluyoruz. Yani noterden ta elinden tutuyoruz anahtarı verene kadar.
Aynen. Yardımcı oluyoruz derken neredeyse siz yapıyorsunuz bütün işi.
Aynen.
O derecede ama bu da çok çok iyi çünkü ilk başta dediğin gibi ya dil bilmeyen arkadaşlarımız var ya uğraşmak istemeyen ya da uğraşmak için zamanı olmayan ya da nasıl yapması gerektiğini bilmeyen gurbetçilerimiz var.
Evet. Aynen öyle. Evet. Öyle.
Evi beğendiyseniz arkadaşlar hemen aşağıdaki numaraları arıyorsunuz.
Evet. Evet.
Programın başından beri numaralar aşağıda. Numarayı arıyorsunuz.
Aynen öyle.
Tolga Bey de size hemen kontağa koyuyoruz.
Aynen. Yani sizi de
Ondan sonra büyük ihtimalle 10 kişiden 9'u <laughs> Tolga Bey'le ev sahibi oluyor arkadaşlar. Onlardan bir tanesi de ileride ben olacağım inşallah.
aynen öyle. Siz gelin inşallah abi.
İnşallah.
Siz gelin sadece imzanızı atın gerisini bize bırakın.
Arkadaşlar bugünkü programı burada kapatıyoruz. Tolga daha güzel bir teklif olamaz gerçekten de Tolga.
Evet.
Arkadaşlar biz bugünkü beraberliğimizin sonuna geldik.
Evet.
Sen de Evini Bul adlı programda Tolga ile beraber yeniden buluşmak dileğiyle diyoruz. En kısa zamanda beraber olacağız.
Evet.
Bugün size bu evi gösterdik ama Tolga elinde bayağı bir evler var, değil mi?
Evet. Evet. Tabii.
Onların birkaç tanesini de...
Yani apartmanlar da var, müstakil evler de var. Yani istedikleri bina almak isteyen, yatırım yapmak isteyenler olabilir. Yani küçük bina olabilir, büyük bina olabilir, arsa olabilir.
Süper, çok harika.
Yani istedikleri her şeyde yardımcı olabiliriz.
Harika. Arkadaşlar o zaman biz zaten Tolga'nın elinde olan Tolga diyoruz. Tolga'nın tabii şirketi de var arkadaşlar.
Aynen. Demir İmmobilye.
Demir İmmobilye diye adında şirketi de var.
Soy ismim.
Kendisinin soy ismi oluyor aynı anda.
Aynen.
Ve o şirketle beraber her şeyi dediği gibi üstüne basa basa altını çize çize söyledi. Yasal, temiz yollardan sağlam bir iş yapıyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Evet.
Evinizi alıyorsunuz. Çünkü ev aldığınız zaman ne dedik? Bu sadece bir mülke sahip olmak değil dedik.
Evet.
Özgüven veriyor, huzur veriyor. Aile için yapılan bir şey, evlatlar için yapılan bir şey aslında bunun özüne baktığın zaman.
Evet.
O yüzden aldıktan sonra başınız ağrımasın, evlatlarınızın başı hiç ağrımasın istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki numarayı arıyorsunuz ve biz Tolga Bey'le diğer evleri de diğer programlarda sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz.
Aynen öyle. Aynen. Evet. Evet.
Ve yeniden altını çizebilirsem size göstereceğimiz evlerin çoğu ve neredeyse hepsi daha yeni ajansa düşen evler olacak.
Aynen öyle. Evet. Aynen.
Bunu da Değişik TV izleyenlere Tolga güzel bir torpil yaptı. Dedik Serkan evler, yeni düşen evleri hemen göstereceğim ki izleyenler de bu şekilde en ön onlar görsünler, ilk onlar görsünler, ilk onlar talip olsunlar dedi. Çok teşekkür ediyoruz Tolga.
Aynen öyle. Rica ederim.
Kendine çok çok iyi bakıyorsun.
Sen de görüşmek üzere abi.
Yeniden Değişik TV'de buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.